Birinci soruda şekildeki terazi bir kefesinde iki demir top, diğer kefesinde iki kilogramlık ve bir kilogramlık kütlelerle dengelendiği belirtilmiştir. Buna göre şekil ikideki terazinin dengede kalabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerektiği sorulmaktadır arkadaşlar. Verilen şekillere bakıldığında iki tane demir topun toplam bir ve iki, yani toplam üç kilo ile dengelendiği belirtilmektedir. Bu ifade arkadaşlar iki T eşittir üç dersek her iki tarafın ikiye bölündüğünde T eşittir üç bölü iki ifadesi bulunur. Bu üç bölü iki ifadesini arkadaşlar hatırlayalım. Payı paydaya bölersek bir defa. Bu kısım arkadaşlar bir tam gösteriyordu. iki paydayı gösteriyordu. Ve payı belirtiyordu. Burada arkadaşlar o zaman üç bölü iki bir tam bir bölü iki kesin eşittir. O zaman arkadaşlar bir top, yani bu kefede belirtilen bir top bir tam bir bölü iki olarak belirtilmiştir arkadaşlar. Bu durumda diğer kefede arkadaşlar bir kilogram vardı. Yani bir bölü iki kilogram ağırlığa ihtiyaç vardır. Bu ifade de arkadaşlar D şıkkındadır. Sol kefeye bir bölü iki kilogram kütle eklenmelidir. Cevabımız D şıkkı.